Yapay zeka denince aklımıza ne geliyor?
Ya yapay zeka şu anda günümüz yıllarında aktif olarak kullanılan, birçok işi kolaylaştıran bir platform. Derin öğrenme var içinde. Endüstri dört sıfırla birlikte hayatımızda da yay- yaygınlaşmaya başladı yapay zeka. Birçok alanda işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle veri sadeleştirmede, güncel hayatta özet çıkarmada, herhangi bir işlemi yaptığımızda çok uzun süreleri daha kısa bir süreye dönüştürüyor ve günü, günümüzde endüstride de artık şey robotik süreç otomasyonu, yani yapay zeka destekli iş süreçlerinin de sadeleştirmesi yapılıyor. Günümüz için çok aktif, hala gelişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Siz genel olarak ne alanda kullanıyorsunuz?
Ben elektrik mühendisiyim. Veri alanında yapay zekayı kullanıyoruz. Veri sadeleştirme anlamında veya herhangi bir dokümanı incelememiz gerektiğinde onun yabancı dil olmasının etkileri de var ve akademik çeviri olmadığı için yapay zekadan destek alıyorum ben.
Sizce yapay zeka insanları tembelleştiriyor mu yoksa daha çok katkıdan bulunuyor?
Şimdi bu konu derin bir konu ama yapay zeka için şunu söyleyebiliriz. Gün rutininde değer katmayan işleri sadeleştiriyor ve zaman kazancı sağlıyor ama araştırma öncelikli, çalışma öncelikli işlerde de eğer yapay zeka kullanılırsa biraz daha insanı pasifize ettiğini düşünüyorum.
Şu an dünya çapında genel olarak yapay zeka hangi alanlarda kullanılıyor sizce?
Savunma sanayide yapay zeka kullanılıyor. Görüntü işlemede yapay zeka kullanılıyor ki veri analizinde yapay zeka kullanılıyor. Hemen hemen şu anda kullanılmayan sektör yok.
Sizce yapay zekanın e, daha da geliştirilmesi avantaj mı sağlar yoksa deza- dezavantaj mı?
Ya kesinlikle günümüzde dijital sistemler çok arttı. Bu nedenle yapay zekanın gelişmesi birçok alanda zaman olarak aynı zamanda katma değer olarak şeydir. Daha da gelişmesi değer sağlar. Tabii bu günümüzdeki şey iş gücünü de düş- düşürebilir.
İnsanlar yapay zeka kullanırken sizce nelere dikkat etmelidir?
Ya yapay zeka kullanırken öncelikle şey bu kişisel verilerin korunması kanunu çok önemli. Bu kullanılan yapay zekanın bu sözleşmelerinin detaylı şekilde incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak yapay zeka ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Ya yapay zeka şu an için gelecektir. Öyle görünüyor.
Yapay zeka denince aklınıza ne geliyor?
Yapay zeka denilince bilinç kazanırsa korkulması gereken bir şey gibi geliyor bana.
Sizce dünya genelinde yapay zeka hangi alanlarda kullanılıyor?
Şu an kodlamada kullanılıyor, sağlıkta kullanılıyor. Şu an ameliyat bile, görüntü işlemede kullanılıyor. Her alanda var şu an. Lojistikte de var.
Peki insanlar için bu bir avantaj mı, dezavantaj mı?
Şu an avantaj ama kullanım çerçevesini iyi belirlemek lazım. Şimdi yapay zekayı kullanırken önemli olan rule setleri iyi belirlemek. Eğer ki rule setleri doğru belirlemezsen yapay zeka senin dostun değil düşmanın oluyor. Çünkü e, bu şu an mesela yapay zeka az önce dediğim gibi bilinç kazanmış bir durumda değil. Eğer kazanırsa kendi kararlarını verecek ya. Onu yapmaması için de şu an biz belli rule setlerle çalıştırıyoruz. O yüzden şu an için en önemli olan rule setleri belirlemek.
Bunun için ülkelerin kendi çapında veya şirketlerin kendi alanda ne gibi önlemler alması lazım?
Şu an ülkelerin aslında şu an ilk etapta ülkeler değil, kullanan firmalar kendileri önlem almalı. Yani ne yapıyor? Kendi bir agent yapıyor. İşte e, ChatGPT, Gemini, işte Claude artık kendi belli agentlar üretiyor. Bu agentları kendi firmaları, sunan firmalar ilk önce bunların çerçevesini belirlemesi lazım. Ya da az önce dediğim gibi işte az bu konu çok önemli. Bak, rule set konusu çok önemli. Yapay zeka çok geniş. Sen ne istersen o gider. İşte datayı tarar, bilmem ne yapar ama sen bir sınır koyacaksın. Veri tabanında şunlara erişme diyeceksin ona, o erişmeyecek. Bir çocuğa işte koş dediğinde sınır belirleyeceksin. Sadece burada koş diyeceksin, onun gibi.
Ee, peki yapay zekanın genel kullanımı açısından bilinçli olan ve olmayan insanlar için ne tavsiye edersiniz?
Bilinçli olmayanlar ee, kullanmasın. <laughs> Şimdi en son bir tane bir makalede e, yazmışlardı. E, ChatGPT kullananlar e, işte bazı genç çocuklar işte intihara meyilli hale geliyorlar falan e, denmişti. Buradaki önemli olan nokta şu: ne hangi amaçla kullanacağını bilmeden girip ya ben bunu her şey için kullanabilirimle öyle bir şey değil bu. Öyle kullanılmaması gerekiyor. Yani senin bir işin varsa ve bu konuyla ilgili yarar sağlayacağını düşünüyorsan adresin olmalı. Ama ben acaba ya dur gireyim bir şeyler bulurum dediğim bir şey değil. Deniz derya bu. Kaybolursun yani.
Yapay zeka denince aklına ne geliyor?
Yapay zeka denince aklıma ilk gelenlerden biri şu anda e, hayatı kolaylaştırmak diyebilirim ya.
Güzel.
Yani
Ne alanlarda kullanıyorlar sizce?
şu anda kendi üzerimden örnek vereyim. Herhangi bir veri raporlaması olsun, herhangi bir e, bir konu hakkında araştırma olsun yapabiliyorum.
Yapay zekanın insanlar üzerindeki etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi kullanımla alakalı bir durumdur. Yani kullanımdan kastım şu. İyi kullanırsanız güzel bir e, yardımcı destek oluyor. Ama hani kötü kullanan amaçlar da var. Hani o kullanımla alakalı bir durumdur. Öyle söyleyebilirim.
Peki sizce yapay zeka geliştirilmeye devam edilmeli mi?
Yani geliştirilmeye devam edilmeli mi konusu biraz tartışılır da ama şöyle söyleyeyim. Hani zaten yapay zeka kendi kendini geliştiriyor. Ha belli bir süre sonra e, biraz böyle bir şöyle söyleyeyim. Hani tehdit desem belki biraz bir farklı olabilir ama tehdit unsuru da oluşturabilir zaman içerisinde. Çünkü kendi kendini geliştiriyor sonuçta.
İnsanların yapay zeka kullanırken nelere dikkat etmesini tavsiye edersiniz?
Yani nelere dikkat etmesini hani kötü amaçlar uğruna kullanmamak diyebilirim hani en basit örneğinden. Tekrar dediğim gibi hani e, kullanım amacıyla e, alakalı bir durum. Ne kadar düzgün kullanırsanız bu sosyal medya olsun, yapay zeka olsun, bu ne olursa olsun ne kadar düzgün ve amacı e, içerisinde kullanılırsa o kadar sağlıklıdır.
Yapay zeka denince aklınıza ne geliyor?
Yapay zeka deyince aklıma gelen şeyler yapay zeka botları, ChatGPT, Gemini, bu tarz yapay zeka chatleri aklıma geliyordu sadece direkt.
Günlük yaşam içerisinde yapay zekadan nasıl faydalanıyorsunuz?
Hem günlük yaşamda hem de öğret- öğretmenlik kariyerimde bayağı yapay zeka aktif olarak kullanıyorum. Böyle daha çok yardımcı asistan olarak kullanıyorum. Ee, onun dışında böyle günlük basit sorular falan sorduğum genelde oluyor.
Yapay zekanın sizce faydası, zararı ikisine kıyasla <laughs> nasıldır?
Ee, şöyle zararı muhtemelen biraz bizi tembelleştiriyor ister istemez. Yararı ise işlerimizi çok kolaylaştırıyor. Hani bir konu açmak istiyorsun, Google'da aramak yerine saatlerce direkt bulabiliyorsun yapay zekada.
Güzel.
Farkı bence.
Olsa mı daha iyi, olmasa mı?
Bence olsa daha iyi ama olmasaydı da çok şey değişir miydi? Yani beş dakika yapacağım bir şeyi bir saatte yapardım.
Yapay zeka ile ilgili ne söylemek ister, dikkat edilmesi gerekenler?
<laughs> Yapay zekayla ilgili dikkat edilmesi gerekenler, verdiğiniz promptlar çok önemli. O promptlara göre size cevap veriyor. O yüzden hani bir şey sormak istediğinizde promptunuzu böyle detaylı yazdığınızda her şeyi size verebiliyor. Bence önemli olan da bu zaten. Hani nasıl kullandığınıza göre değişebiliyor tamamen.
Peki yapay zeka sizce nasıl çalışıyor, bilginiz var mı?
E, yapay zekanın bildiğim kadarıyla altında iki tane learning var. Deep learning, derin araştırma. Bir de mechanic learning diye bir şey vardı yanlış değilsem. O parametreler içinde el- elinde olan tüm bilgileri topluyor, araştırıyor, ona göre cevap veriyor. Yanlış değilsem eğer.
Son olarak yapay zeka ile ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani kullanın. İşinize yarayacaktır. <laughs> İyi kötü çok kullanmayan çok kişi var. Kullanın. Bir şeyler öğrenirsiniz. Ama çok da güvenmeyin. <laughs> Çok yanlış şey söylüyor.